Kralım, beni emretmişsiniz.
Sana çok önemli bir görev vereceğim Şövalye Antoine. Az önce baloda dans ettiğim kızı bulmanı istiyorum. Lakin ondan geriye sadece önünde duran ayakkabı kaldı. Bütün ülkeyi gezeceksin ve eline aldığın o ayakkabıyı bütün kızlara denettirecek ve bu kızı bulup getireceksin.
Yok ananın olur mu öyle şey?
Ne dedin sen?
Yani kralım ayakkabıyla hiç bayanı bulabilir miyiz acaba?
Emirlerime karşı mı geliyorsun sen?
Ya yok, emirlere karşı gelmek değil de ama o...
Nöbetçiler, atın şunu timsahlara.
Bir saniye, bir saniye durun, bir saniye, bir saniye. Ey piç! 1,5 saattir seni izliyorum, tamam mı? Orada kızla dans ediyorsun. Kızın içine düşmüşsün. Yani insan bir adresini sorar, ne bileyim bir instasını sorar. Hadi bu devirde Instagram yok. Adını, soyadını, anasının adını, babasının adını sorsana. Köyünü sor ya. Ya koca ülkede biz bu ayakkabıyla nasıl kızı bulacağız? Kaç numara bu? 37 numara. Yani koca ülkede bir 37 o mu giyiyor? Yok. Şimdi ben bunu denesem, benim ayağım olsa benle mi evleneceksin? Al. Gördün mü piç? Benim ayağıma da oluyor.
Demek o sendin. Aşkım benim.
Arkadaşlar götürün beni timsahlara atın hele. Yoksa beni de s**ecek. Götürün hele. Seni de s**eyim şimdi. Krallığını s**eyim ha. Ayakkabıyla kız bulacak.